Herkese yeniden merhaba. Beni tanımayanlar için ben Öykü. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çektiğim bir videonun ikincisini çekiyorum. Saçlarımı nasıl sarıya boyuyorum. Her videomda değişik saç boyası kullanacağım sanırım. Çünkü bugün <laughs> e, tekrardan yine farklı saç boyaları aldım. Bu sefer e, Palette'nin platin sarısı, yine Palette'nin küllü açık sarısını beraber karıştırarak boyayacağım. Ve ayrıca Nevacolor'ın e, gümüş renginden katacağım ki biraz da olsa kızıllığı alır diye. Saçlarımı boyamadan önce e, tamamen markasını bilmiyorum. Çok da önemli mi bilmiyorum. Saç bakım yağı. A, B ve E vitaminleri içeren bir saç bakım yağını çok hafif saçlarıma uygulayacağım ki biraz daha saçımın zarar görmesini biraz daha engellesin diye. Bunu aktardan almıştım. Ee, yani her aktarda var mıdır bilmiyorum. Ben yine şöyle bir göstereyim. Kullandığım bütün ürünleri altta bulabilirsiniz. Hepsini yazacağım. Geçen videomda çok fazla soru geldi ve çok güzel tepkilerle karşılaştım. Bunun için çok teşekkür ederim. Acayip mutlu oldum. Yani hiç böyle bir şey ummuyordum çünkü. Hani e, nerede, nereden baksanız ikinci, üçüncü videom falan ve bayağı iyi izlendi. Çok sevindirdi bu beni. Çok güzel yorumlar aldım. Ee, çok güzel yorumlar aldığım gibi e, saçlarımı kuaföre boya, boyattığıma inananlar da olmuş yani. Saçmalık, ben gözünüzün önünde boyuyorum ve zaten süper bir sonuç olmadı yani. Kızıllıklar falan oldu. Kuaföre gitsem sizce bunlar olur muydu? Instagram'dan da çok soru aldım. Ve aynı şekilde videonun altına yorum olarak da çok insan bıraktı. Saçlarımı şöyle şöyle yapsam nasıl olur, böyle yapsam. Ben kuaför değilim. Ben saçlarımı tanıyorum ve kendim boyuyorum. Bu sarı saçı elde etmem de öyle şap bir boyamakla olmadı yani. Zamanla farklı farklı şeyler deneyerek bu saçı elde ettim. Saçlarımın e, dipleri hemen açılıyor. Bazısı bunu yazmış, inanmamışlar, demişler ki bu açıcı kullanmadın olmaz falan diye. Zaten benim kendi saçım çok fazla koyu değil. Yani siyah veya koyu kahve değil. Yani böyle en fazla koyu kumral, açık kumral falan yani tam olarak ben de bilmiyorum. Ama açılıyor. Müthiş bir sarılık olmuyor. Tabii ki de turunculuklar oluyor ama ben buna katlanıyorum. Boyama işlemime başlamadan önce bir önceki videoda kullandığım şu boya şeyine bir boya şeyi mi? Ne diyorlar şuna? Şöyle bir şey işte. Evet, saçlarımın son halini de göstereyim size. İnanılmaz leş gibiler şu anda. Evet. <laughs> Diplerimi görüyorsunuz.
Bayağı diplerim geldi. Şöyle göstereyim. Ee, bir marka önermiştiniz bana bir önceki saç videomda. Igora, Igora muydu? <laughs> Neyse, o tarz bir şey. O tarz bir şey olduğuna eminim ama. Onu önermişsiniz. Onu ben burada bulamadım. Yani oturduğum yerde bulamadım. İnternetten falan sipariş vereceğim büyük ihtimalle. O çünkü çok etkiliymiş diye okudum. Bayağı saçtaki turunculuğu alıyormuş. Biraz saçlarıma şu yağdan süreyim.
Uç kısımlarıma süreceğim ki saçlarımın uçları benim çok yıpranıyor çünkü. Şöyle. Çok hafif sürüyorum.
İlk öncesinde palettenin on nokta iki numarasını, yani bildiğimiz platin sarısını koyuyorum. Küllü açık sarısını şimdi koyacağım. Yine şöyle bütün boyaları ve içinden çıkan bütün oksidanların hepsini karıştırıyorum. Ne eksik ne fazla. Neyse onu koyuyorum. Bunu yazanlar da olmuş çünkü diğer videomda oksidanlarını koydun mu? Boyaları karıştırıp sadece bir tane mi oksidan koydun diye. Hayır, bu, bu, e, bu boya kutularından ne çıkarsa onu koyuyorum. Yani oksidan olarak. Farklı bir oksidan falan da kullanmıyorum. Ne çıkarsa onu koyuyorum. E, şu gümüş rengi için oksidan koymuyorum ama. Çünkü bunu ay, çok az e, çay kaşığı kadar koyduğum için buna kesinlikle oksidana gerek yok. Bunu da sormuşlardı çünkü. Evet, şimdi ise Nevacolor'ın dokuz nokta bir olan gümüş renginden katacağım. Şöyle göstereyim ben size. Evet, bu bir. Bu da yani şu kadar.
Şöyle.
Sonra şu saçlarımı ben biraz toplayayım, ayırayım. Let's go. Diplerimden başlıyorum. Şu altlara doğru hafiften yediriyorum. Çünkü ben daha sonrasında böyle e, boyuyorum ama ayrıntılı bir şekilde boyayı elime alıp sanki şampuanlarmış gibi yediriyorum. Öyle daha iyi oluyor. Daha iyi. O neydi öyle? Bu saçım bittikten sonra diğer saçımı alıyorum ve aynı şekilde harmanlıyorum. Okey, bu bitti. Şurası. Daha sonra tekrardan bir geçeceğim üstünden. Şuraya sıkıştırdığımız saç. Hı. Nereye gittim? Onu şöyle bir alayım. Çok yorucu ya. Saç boyamaktan nefret ediyorum biliyor musunuz? Hiç sevmiyorum. Ama boyamam gerekiyor. Bir de çabuk geliyor benim diplerim.
Saçlarımı en son bir tarayacağım. Çok yoruldum. Evet, burası bitti. Vallahi nasıl boyadığımı bir ben bilirim bir Allah. Şimdi şu şuraya geçeyim. Boyam inanılmaz az kaldı. Her defasında aynı hatayı yapıyorum. Diyorum ki Öykü iki, ay üç kutu boya alacaksın, yetmiyor. Ama sonra gidiyorum diyorum ki aman yettiririm ya. Seni tekrardan şöyle alayım. Yoksa nereyi nasıl boyayacağımı karıştırıyorum. Sen şöyle bir dur. Heh, yapış oraya.
Şöyle bir güzel başlayayım.
Çok az boyam kaldı. Ne yapacağım? Şu kadar. Hayatta yetmez. Öykü hadi sen bunu senelerdir yapıyorsun. Lütfen. Tamam mı? Bunu yapabilirsin. Yedir. Bir de en önemli kısım önleri yani. Yapıyorum ya. Yapacağım. Bitti. Evet, sonunda bitti. Çok şükür bitti. Umarım tamamını boyayabilmişimdir. Çünkü tam şuralara gelince saçları resmen boya bitti. Şimdi bir kırk beş dakika falan bekleyeyim. Daha sonra hemen gelirim. O zaman görüşürüz. Evet. Geldim sonunda. Herkese yeniden merhaba diyeyim o zaman. Ee, saçlarımın son halini e, gün ışığında göstermek istedim. Çünkü e, bir önceki videomda saçlarım aslında olduğundan daha beyaz gözüküyor. Aslında o kadar beyaz değil. Ya da turuncu renkleri çok fazla turuncu gözükmüş. O yüzden saçlarımı gün ışığında göstermek istedim. Yapay ışık aldatabiliyor insanları çünkü. Son hali saçlarımın bu şekilde oldu. Diplerim e, her zamanki gibi turuncu oldu ama bu benim için hiç problem değil. Çünkü zaten eğer uçlarımdaki renk diplerimde olsaydı inanın çok yapay dururdu bende. Ben öyle düşünüyorum. Saçlarımın uçları Tabii ki de olduğundan daha açık oldu. Şu dip aralarında e, turuncular var. Ama ben on kere söylüyorum. Bunu ben sorun etmiyorum. Bir önceki videoma da bu yorumlar gelmiş. Acilen kuaföre gitmelisin. Ya da şey de gelmiş. Bence kuaföre gittin, sen yalan atıyorsun. Neden yalan atayım? Şimdi buraya nasıl geldim bilmiyorum. Ama dediğim gibi kuaföre falan gitmiyorum. Şu gördüğünüz gibi önünüzde boyadım ve geldim yani. Son bir kez gün ışığında göstermek istedim. Net bir şekilde saçın orijinal rengini görün diye. Ee, ben memnunum. Bilmiyorum ya, ben uzun bir süre kesinlikle sarı saçtan vazgeçebileceğimi düşünmüyorum. Vazgeçemem yani. Bir de ben çok minyon bir tipim. Oradan nasıl <laughs> gözüküyorum bilmiyorum da. Yani bana koyu saç olmuyor. Olmuyor yani. Keşke şöyle şuraya falan eski halimi koyabilsem ama henüz onları öğrenemedim. Öğrenince söz koyarım bir gün. <laughs> Bir gün. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Ee, videonun sonuna kadar beni izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Ee, destek olmak isterseniz abone olup yorum bırakmanız yeterli olacaktır. Instagram adresimden de takip ederseniz çok mutlu olurum. İstediğiniz soruyu yorumlara bırakabilirsiniz. Dediğim gibi ayrıyetten de Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Hiç e, sıkılmadan, bıkmadan cevap vereceğime emin olabilirsiniz. Bir önceki videomda olduğu gibi. O zaman bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana video önerileriniz olursa bunları e, bekliyorum. Sizleri çok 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 seviyorum. Görüşmek üzere o zaman diyorum ve gidiyorum. Görüşürüz. <laughs>